Şirketler hükmü şahıs niteliğinde olduklarından şirketlerin kendisi değil de ortaklardan her birinin hissesi tek başına veya varsa diğer mallarıyla birlikte nisap miktarına ulaşırsa zekata tabi olur. Buna göre asli ihtiyaçlardan fazla nisap miktarı yani 80.18 gram altın veya değeri mala sahip olan kimsenin bu malın üzerinden bir yıl geçmesi halinde zekatını vermesi gerekir. Sanayi sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin duran varlıkları, üretim aletleri, makina ve bunlar gibi her biri zekattan muaftır. Bir yıllık borçlar, malzeme, işçilik, üretim, pazarlama, yönetim, finansman gibi giderlerin maliyet hesapları yapılıp çıkarıldıktan sonra dönen varlıklar yani mamul ve üretilmiş mallar, imal edilmiş mallar, ham maddeler, nakit para, çek gibi net kar ile birlikte 40'ta 1 yani %25 oranında, %2,5 oranında zekata tabidir. Dolayısıyla böyle bir şirketin ortağı olan kişinin şirketin büro, alet gibi duran varlıkları dışındaki dönen varlığından kendi hissesine düşen miktarın nisaba ulaşması ve üzerinden bir yıl geçmesi halinde zekatını vermesi gerekir. Ticaret alanında çalışan şirketlerde de durum aynıdır. Hisse sahiplerinin zekatın verilmesini şirket yönetimine bırakması halinde yönetim hisse sahiplerine vekaleten onların payının zekatını verebilir. Bu durumda gerçek şahıslar mallarının zekatını nasıl hesaplayıp veriyorlarsa şirket yönetimi de o şekilde verir. Şirket hisselerin zekatını vermemişse eğer hissedarların kendi hisselerinin zekatını vermeleri gerekir. Kameri yıl esasına göre senede bir envanter bilanço çıkarılır. Dönen varlıklar, nakitler, çekler ve alacaklar değer olarak toplanır. Varsa borçlar çıkarıldıktan sonra geride kalan tüm meblağın %2,5'u zekat olarak verilir.